Neriman ablacığım. Hadi iki lokma bir şey.
Sibel moralsizken, hastayken ben de ona böyle tepsi tepsi yemek taşırdım. Yemezdi.
İnadı sana çekmiş evet.
Derya, sen de perişan oldun be kızım. Hadi git artık pastaneye. Ha? İşinin gücünün başında dur.
Yemişim işi gücü. Seni yalnız bırakır mıyım hiç?
Beni avutmak için boşuna uğraşma Derya. Beni artık kimse teselli edemez. Evladım öldü. Hem yetim hem öksüz kaldım artık ben.
Deme öyle. Biz varız. Ben de senin kızınım. Eğer kabul edersen. Eder misin?
Sibel seni ne kadar çok severdi. Hem kızardı hem severdi. Sen onun dostuydun. Deryasıydın.
Gel Ayfer teyzeciğim.
Kızım nasıl oldu Neriman?
Nasıl olsun? Hoş geldiniz.
Kızım sen de destek olacağım diye mahvoldun. Çık dinlen biraz bak biz buradayız.
Yok yok. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Size çay koyarım şimdi.
Derya. Hadi yavrum sen de çık biraz ha. Bak Kübra da yalnız kalmıştır pastanede.
Kızım ben dökerim çayları. Hadi sen çık.
Tamam. Madem öyle olsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.